sekizinci bölümde Selahaddin Eyyubi kendisine kurulan pusudan kurtulabilecek mi? Börü Obası'nda savaşın sonucu ne olacak? Selahaddin Eyyubi Victoria ile evlenecek mi? Emir Reyhani'nin hain olduğu ortaya çıkacak mı? Melik Nusreddin karısını ve oğlunu asıl öldüreni öğrenecek mi? Arkadaşlar, müthiş bir bölümü geride bıraktık. yedinci bölümde yeni karakterler diziye katıldı. Haşhaşilerin başı Dağ'ın efendisi Sinan ve İsmet Hatun'un kardeşi Karatekin diziye dahil oldu. Karatekin abisinin intikamını almak için dağdan indiğini söyledi ve Selahaddin Eyyubi'ye karşı savaş ilan etti. İsmet Hatun ise Karatekin'i destekleyerek savaş zenginlerle burada başladı ve burada bitecek diyerek onu desteklediğini söyledi. Dağın efendisi ise Selahaddin Eyyubi'yi tuzağa çekip kendi adamı yapmaya çalıştı. Fakat Selahaddin'i arkadaşları buradan kurtardı ama önümüzdeki bölümlerde Dağın Efendisi diziye çok büyük renk katacağa benziyor. Melik Nusreddin'in eşi Berra Hatun Obalılar tarafından öldürülüyor. Ve bütün fitneleri çıkaran Emir Reyhani ise Haşhaşilerin adamı çıkıyor arkadaşlar. Melik Nusreddin'i kışkırtıp İsmet Hatun'a karşı intikam savaşı açmasını söylüyor. Ardından Selahaddin Eyyubi çok büyük pusuya düşürüyor arkadaşlar. Emir Reyhani kendini takip ettirip onu bir eve sokuyor ve evde Melik Nusreddin'in oğlu ölü bulunuyor. Ve Melik Nusreddin de odaya giriyor. Ve suç Selahaddin Eyyubi'nin üzerine kalıyor. Bence sekizinci bölümde Emir Reyhani'nin hain olduğu ortaya çıkacak ve Selahaddin tarafından kellesi uçurulacak arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi'nin Victoria ile evlenmesi mümkün gözükmüyor. Börülerle olan savaştaysa dağın efendisi arabulucu olacak. Bakalım sekizinci bölümde bizi neler bekliyor, gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.